Ertuğrul ölse de Gündoğdu kaldığı yerden devam edecektir. Başımıza bela kesilmeden evvel onun da icabına bakmak gerek.
İçindeki kayı korkusu bakan gözlerinden, dökülen sözlerinden bellidir. Ben kime ne yapacağımı çoktan kafama kazıdım, merak etme.
Öyle mi? Ne edeceksin bakalım?
Çevirdikleri gizli işleri, Berke Han'la kurdukları irtibatı, Anadolu'da arkamızdan dönen tertibatları kökünden kazımak için Gündoğdu'yu ele geçireceğiz. Yalnızca kartalı yakalamak olmaz. Yuvadaki yavru kartallar büyüyüp kartal olmasın diye yuvayı da dağıtmak lazım. Kanadını açtı.
Hülagü Han seni gözden çıkarmış anlaşılan. Her gelen Moğol kılıcımdan geçtiği için seni de buraya yollamış.
En sevdiğim düşman pençemdeyken dahi cesur olandır. Zaten öyle hemen çözülenlerle benim işim olmaz. Senin bu cesaretini yavaş yavaş, canını yaka yaka kırmak bana zevk verecek Ertuğrul.
Yine tasmanı tutturacak bir sahip buldun demek Albastı. Şimdi yine yaralı kuyruğunu kaldırıp avla. Nasıl olsa kökünden keseceğim.
Yeğenin Süleyman da elimdeyken tıpkı senin gibi konuşmuştu. Lakin aslan dişlerinin arasında kafasını parçaladığımda acı acı inledi Ertuğrul. Hala hatırımdadır. Aklıma geldikçe yüreğim soğur.
Ben seni çok çabuk tanıdım Ertuğrul. Lakin sen de beni tanısan iyi olur. Karanlığım çökünce bütün dağlar benim. Buradan ne kaçabilirsin, ne de seni kimse kurtarabilir. Bu yüzden direnmeden istediğimi ver.
Beni tanıdığını söylersin. Lakin sana eksik malumat vermişler.
Bütün dağlar senin olsa da hiçbiri beni zapt edemez.
<laughs> Nihayet. Nihayet kanımı akıttın Ertuğrul. Şimdi seninle gerçekten düşman olduk.
Kanını kurutana kadar da bitmeyecek.
Arık Buka, çiğneyelim şunu da aklı başına gelsin.
Onca kan döktün. Hala bundan zevk almayı öğrenemedin Albastı. Ağır ağır eziyet çektiğini görmelisin düşmanının. Tadını sindire sindire almalısın ki dilinden alacağımız sözleri gibi kanı da damla damla tükensin. İşkence çatalını getirin.